Hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra tekrardan sizlerle birlikteyiz. Bugün P U B G Mobile'e yeni gelen anti gizem etkinliğini oynuyoruz. Nedir bu anti gizem etkinliği? Nasıl oynanıyor? Bunlarla ilgili size kısa bilgi vereceğim. Umarım videoyu beğenirsiniz. Hepinize iyi seyirler. Direkt bu tapınakta bir sıfır önde başlamak istiyorsanız direkt üste atlayacaksınız kardeşim. Başka bir lamıcımı yok bu işin. Lan bir sıfır başlayacağız da silah yok ki. Ver bari şunu ver. Allah belanı vermesin. Şarttan üste atladılar. İner misiniz aşağıya? Oraya atlıyorsunuz da aşağıya inin. Şuradan bir silah bulabilirsem silah alacağım. M dördü aldım, tamam tamam. M dört iyidir. Tekrardan yukarı çıkacağım. Aşağısı pek güvenli değil arkadaşlar. Şuradan şöyle bir bakayım. Şöyle sağa solu bir keselim şuradan. Gelenler var gibi. Onu gördüm. Tamam, o da gitti. Bu gitti. O da gitti, tamam. Ama hala aşağıdan ses geliyor. Hala yukarıda da birileri var gibi. Ya buraya atlayıp da ne yapıyorsunuz siz güzel <laughs> kardeşlerim? Burada neyi bekliyorsunuz? Tamam, burası temizlenmiş. Aşağıda bir kişi kaldığını düşünüyorum. Tahminlerime göre şu bir kişiyi de temizledikten sonra direkt kaldığımız yerden biraz anlatmaya başlayacağım. Tapınağı. Nerede bu ya? Sesi geliyor ama kendini bir türlü göremedim. Hadi be. Bu yukarının avantajını kullandık. Tamam, o da gitti. Saniyeyi görünce hemen koştular buraya tabi. Hoppa, onu da hallettik. Bak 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 bak. Pusa pusa neler yapmış. Bak bak bak. Görüyorsunuz bak, pusa pusa neler yapmış. Hemen şuradan başlıyorum arkadaşlar. Şurada bir dakika. Ses mi var?
Yok sanırsam kimse. Yılan, kedi, köpek, flamingo. Burada ipucunu vermiş size. Köpek. Bas şuraya. Yılan, kedi, flamingo. Tamam. Yılan, kedi, köpek, flamingo. Aynen. Başardık. Buradan hemen kutumuzu açalım şöyle. M yirmi dört tamam kalsın. Bu M yirmi dördü almayacağım. Neden almayacağım? Çünkü yukarıda muhafızda şimdi bize otomatik silah lazım. Muhafız bayağı bir zor ölüyor. Onun için yukarıda muhafızı öldürdükten sonra zaten A V M'mizi alacağız. Onun için hiç almama gerek yok. Şurada hemen şunu da bir cevaplayalım. Şu anda en çok oyuncunun öldüğü bölge hangisidir? Georgopol diyelim. Çözülmedi. Pochinki diyelim. Çözüldü. En çok oyuncu Pochinki'de ölmüş. Burada güzel, güzel. Şimdi şu fazlalıklardan bir kurtulalım. Aa, şunu ver tekrar. Şunu da at. Tamamdır. Şöyle. Diğer yere geçelim hemen. Diğer bulmacayı da çözelim hızlı bir şekilde. Direkt muhafıza çıkalım. Burada da zaten kedinin ayağı, yılanın ağzı, köpeğin ağzı diye işaret göstermiş. Burada kedinin ayağı aşağı doğru. Bir daha çevir. Burada yılan ağzı en üstün biraz şeyi. Burada da köpek şu şekilde. Burayı da tamamladık. Hadi ver oğlum. Oo, güzel. Güzel. Şimdi şuradaki bulmacaya da geçtikten sonra direkt muhafıza çıkacağım artık. Ee, şöyle bir dakika. Şöyle yaptım. Şu aşağıdakine de bastım mı? Tamam. Tamamladık. Hadi açalım. Güzel. Şimdi yukarı çıkıp muhafızdan başlayalım artık. Hemen buradan bir etkinleştirelim. Muhafızı çıkartalım. Sonra kaldığımız yerden devam edelim arkadaşlar. Burada kar doksan sekiz silah var da hiçbirini almayacağım. A V M'miz geliyor şimdi. Ve etkinleştirdik. Kapı kapandı. Ve muhafızı çıkarttık. Yılanlar da çıktı bu arada. Oo. Tamam. Tamam ablacığım, bir dakika, bir dakika. Bir dakika, sakin ol. Birbirimizi üzmeye hiç gerek yok. Hiç gerek yok birbirimizi üzmeye. Oo. Sarı nerede, sarı nerede? Şuradan hemen şu sarıya girdik. Bittin artık, bittin. Kurtuluş yok. Aynen, bu kadar.
Bu kadar. Hepsi bu kadar ya. Bayağı bir uğraştırıyor. Yalnız uğraştığımıza da değiyor ya. Şurada A V M'mizi alalım artık. Şöyle kiliseye inelim. Öyle kime bakıyordun sen oradan ya? Valla birine bakıyordu da sabit durmuştu kardeşim. Sabit durma ya. Şu oyunda şu sabit durmamayı bir öğrenemediniz ya. Gerçekten öğrenemediniz. Şöyle bir yılan taktiği yapacağım şimdi onlara bakın. Adamlar nereden geldiğimi şaşıracak şimdi bu. Tamam. üç tane temizledik. Şunu döneceğim hemen kısa olsun diye. Kısa olsun diye hemen şunu döneceğim. Bu tamam. Bunların dördüncüsü nerede? O önemli. Sen de bunların dördüncüsü müydün be? Ne güzel koştun benim güzel kardeşim. Kucağıma doğru geldi ya. Karşımızda bir takım mı kaldı acaba ya? Bilmiyorum da. Bir takım kaldıysa şansımız çok kötü. Gerçekten şansımız yok gibi ama. Ponçinki de temiz gibi ya. Nerede bunlar? Bir dahaki alan var ya.
Hadi babacım, hadi babacım ya. Bitirelim şu oyunu da çıkalım artık, şu videoyu atayım ben de ya. Uğraştırmayın beni daha fazla. Nereye saklandınız, bir çıkın bakayım. Şimdi alan gelmeden önce bir, bir analiz yapalım. Adamların yerini bir öğrenmeye çalışıyorum bir. Ona göre oynayacağım ama şu an hiç kimse yerini göstermiyor. Büyük ihtimalle de karşıdaki ekip. dört kişilik bir ekip. Şansımız gerçekten az. Ya öyle karamsarlığa bağlamayalım. Az önce de bir ekibi düşürdük. Ondan önce de bir ekibi düşürdük ama bu ekip sona kaldıysa güzel oynuyordur demektir. O yüzden pek şansımız yok gibi tek başımıza ama bu işin üstesinden geliriz evvelallah. Buradan gelen giden görebilir miyim? Drop da oraya düşmüş. Bir kişi geliyor. Hatta iki kişi herhalde. Ne oldu ya? Ya ben sıktım adama. Benden daha önce sıkması imkansız. Ben sıktıktan sonra adamın silah sesi geldi. Bir dondu, bir şeyler oldu orada. Bilmiyorum artık, kimsenin günahını da almak istemiyorum. Hile değildir diye düşünüyorum. Direkt orada beni görüp de sıkma planı içerisinde olması da bir sıkıntı. Çünkü hiç göstermedim. Hiçbir yerden göstermedim ama sağlık olsun, ikinci olduk. Kötü oynamadık. Yine bin hasarımız var. Fazla leş alamadık. Fazla leş alamamamızın sebebi de, sebebi de tapınakta fazla kalmamız. Tapınakta çok oyalandık. E, oyalanmamızın sebepleri var. İşte orada sizlere anlattım, ettim. Ondan dolayı fazla kill çıkmadı ama iyi bir video olduğunu düşünüyorum. Tapınağı biraz anlattım. Nelerin neler olduğunu filan fistan gösterdim sizlere. Umarım beğenirsiniz. Beğenip bir like atıp abone olmayı da unutmazsanız şimdiden çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.